Merhaba arkadaşlar. İşte yepyeni bir oyuncakla karşınızdayım. Bu Barbie'nin lüks tatil evi. Bu oyuncağı gördüğümde çok sevindim. Çünkü tatile gideceğim zaman e, yanımda tabii ki kocaman bir Barbie evi taşımak çok zor oluyor. Oysa ki bu kapandığında çanta şeklini alıyor. İşte tam şuradan da bir, bir kulbu var. Oradan tutarak rahatça taşıyabiliyoruz. İşte bu portatif oyuncakla istediğim her yere e, bir Barbie bebek evi kurup güzelce oyunlarımı oynayabilirim. Şimdi paketin üzerine şöyle e, hızlıca bir bakalım, içinden neler çıkacak görelim. Sonra da kurup güzel bir evcilik oyunu oynayalım. İşte şurada tuvalet bölümümüz var. Duş alma yeri sanırım şu tarafta. Burada tuvaletimiz var ve hemen onun yanında yatak odası başlıyor. Yatağımız, e, yanında bir e, şifonyer, üzerinde lambası, e, yukarıdan asılı bir e, avizemiz de var. İşte e, ön tarafta yine yatağının hemen ön kısmında ayak ucunda bir dolap, e, özel eşyalarını yerleştirip koyabileceği. Onun yanında da bir mutfağı var. Tatil için düşünülmüş, gerçekten küçük, komplike, her şeyi bir arada bulunduran şahane bir ev olduğunu düşünüyorum. Bakın mutfağında da hemen hemen ihtiyacı olabilecek her şey var. Bardak, tabaklar, tenceresi, fırını, e, hatta bir bölümü masa haline getiriliyor. Oturup orada yemeğini de yiyebiliyor diye düşünüyorum. Pencereleri var. Gerçekten çok güzel bir oyuncak. Portatif, elinizde taşıyıp istediğiniz yere götürebileceğiniz güzel bir Barbie evi. Bu e, kutunun içerisinden bebekler çıkmıyor. Sadece ev ve evdeki e, aksesuarlar çıkıyor. Şimdi hızlıca açıyorum ve evimizi kuruyorum. Evet, evimizi kutunun içerisinden çıkardık. Kutunun içinden çıktığında işte böyle sanki bir çanta gibi elimize alabileceğimiz çok kolay taşınan bir ev halinde. Birazdan bunu açacağım ve bu büyük bir ev haline gelecek. Ee, bakın buradaki süslemeleri e, yine kutunun içerisinden çıkan etiketlerle yapacağız. Gerekli yerlere bunları yapıştıracağız. Dilerseniz hemen birini yapıştıralım. Evet. Önce bu çiçeği yapıştıralım. Evimiz daha süslü olsun. İşte böyle.
Tamamdır. Buraya da pembe etiketi yapıştırıyorum. Pembe puantiyeli, pembe beyaz puantiyeli. Bu etiketlerle evin şekli daha da ortaya çıkıyor. Daha renkli, daha canlı, daha süslü bir ev haline geliyor. Evet. Arka tarafını da çevirelim bakalım. Evet, buraya da bir çiçeğimiz var. Onu da güzelce yerleştirelim. Ops, yapıştı. Evet, işte saksıda açmış çiçeklerimiz. Bu üst bölümde değil. Çeviriyorum tekrardan bunun yerini görebilmek için. Bu etiketi evi açtığımızda yapıştıracağız. O biraz beni bekliyor olsun. Şimdi hemen hızlıca evi açalım. Evet. İşte şurada bir pimi var evi açabileceğiniz. Burayı kaldırdığınızda ev açılıyor. Ne kadar da büyük, görüyorsunuz değil mi? O küçücük çanta gibi duran aslında kocaman bir eve dönüşüyor. Evet, pembe puantiyeli etiketimizi de mutfak bölümünün tam üst tarafına gelecek şekilde yapıştırabiliriz. İşte hazır. Evet, şimdi evimizi tanıyalım. Bakalım hangi parçalar var, daha nereleri açmamız gerekiyor. Önce isterseniz tuvalet ve banyo kısmından başlayalım. İşte klozeti önce indirmemiz gerekiyor. Sonra üst tarafta yine açılan bir parça olduğunu görüyorum. İşte burası da duş kısmı. Penceremiz var. Duşun da şampuanları. Tam üst tarafında da duşun fıskiyesi durmakta. İşte bakın. Tuvaletimizin kapağı açılıyor ve kapanıyor. Evet. Hemen yan tarafta yatak odası bölümü var. Yatak odasında hemen bir sandık biçiminde kutu görüyorum. Bakın sandık biçiminde. Bu sanırım bir e, komodin şeklinde kullanılacak. Pembe. Üzerinde yine e, bizim aparatlarımızı, aksesuarlarımızı takabilmemiz için yerler yapılmış. Tam yanında da yine e, bir dolap görünümünde, görünümünde bir e, parça daha görüyorum. İşte bakın onun ucundan tutup açtığımda ise sanırım evet bu bizim yatağımız olacak. Bakın açtığımızda yatak haline geliyor. Gerçekten çok güzel. Ee, ben böyle portatif oyuncakları çok seviyorum. Hem kaldırıp saklaması çok kolay oluyor. Hem de bir arkadaşıma ziyarete gittiğimde de yanımda kendi oyuncaklarımı götürebilirim tabii ki. İşte yatağımızı da açtık. Mutfak kısmına geldiğimizde de tam burada bir kapımız var. Evimize misafirlerimizi davet edebileceğimiz, buradan giriş çıkışların yapılacağı bir kapı. İşte mutfak bölümünde de yine raflarım var. Mutfak aksesuarlarımı koyabilmem için e, delikler var. Her Barbie evinde olduğu gibi. Lavabomuz var. Bir açılır kapanır masamız var. İsterseniz bakın bu e, kapalı olduğunda sanki mutfağın tezgahıymış gibi duruyor. Fırınımız, e, çekmecelerimiz var ama bunlar sadece görüntü olarak var. Bakın açtığınızda alttaki bölümü de itiyorsunuz. Bir masa haline alıyor bu. Bir yandan e, içinden çıkan broşüre de bakarsanız e, belki de bambaşka sürprizlerle de karşılaşacağınızı görürsünüz. O yüzden ben bir taraftan da oraya bakıyorum. E, şimdi içinden çıkan diğer etiketleri de yapıştıralım arkadaşlar. Bu yatağın ayak ucundaki dolaba yapıştırılacak etiket. Biraz kıvrıldı. Ben onu daha sonra düzelteceğim. Evet. Sonra ocak için bir etiketimiz daha var. Daha sonra dokuz numaralı parçayı alıyorum. Bu da lavabonun üst kısmına takılacak bir etiket. Ve sekiz numaralı etikete geldiğimde onun da hemen yerine bakıyorum.
Bir tek sandalye buraya yetecektir. Barbie'nin e, bu portatif evi zaten tek kişilik yapılmış. Bakın bir tane yatak var. Eğer misafir davet etmek istiyorsak e, diğer oyuncaklarımızdan portatif yataklar kullanıp yine bu evin içerisinde e, onları da tutabiliriz diye düşünüyorum. Ya da e, Barbie bebek bu evde evet tek başına yaşayabilir bu tatil evinde. Ama arkadaşlarını yine de davet edebilir. Davet edeceği vakitte hemen yatağını kapatırız ve evi büyük bir hale getirmiş oluruz. Böylelikle parti yapabiliriz. Evimizi kurduk. Etiketlerimizi yapıştırdık arkadaşlar. Şimdi içerisinden çıkan diğer küçük parçaları tanıyalım ve onları yerlerine yerleştirelim. İşte önce bu avizemizi koyalım bakalım. Bu çatı kısmında hemen onun için yapılmış özel bir bölüm var. Oraya rahatça takabiliyoruz. İşte bu pembe güzel aydınlatmamız evimize daha da şıklık kattı bence. Ee, madem bu taraftan başladık, o zaman önce yatak odasının malzemelerini yerleştirelim diye düşünüyorum. İşte bu bir yastık. Yastığı başucumuza koyuyoruz. Ve o pembe renkli yastığa uyacak gibi yapılmış güzel bir yatak örtümüz var. Pembe çiçekleri olan siyah beyaz çizgili gerçekten çok şık, Barbie'ye uygun bir yatak örtüsü olduğunu düşünüyorum. Ee, peki başucumuza neler koymalıyız? Burayı tamamıyla kendi isteğiniz gibi düzenleyebilirsiniz. Mesela bence bu e, kedi e, kafası şeklinde olan şirin sarı saatimizi başucumuza koymamız gerekiyor. Böylelikle uyandığımızda saatin kaç olduğuna bakabiliriz. Evet, ben onu tam ortaya yerleştirmek istiyorum. Başucuma başka neleri koyabilirim? Mesela güzel bir çiçek olabilir. Bu vazo ve çiçek paketin içerisinden ayrı ayrı çıkıyor. Bu mavi vazoya mor renkli güzel çiçeklerimizi yerleştirip onu da başucumuza koyabiliriz. İşte böyle. Daha sonra tatil evimizde tabii ki e, neredeyse her gün duş alacağımız için bir kurutma makinesi kesinlikle bulunmalı. Evet, onu da ayak ucumuzdaki dolabın üzerine yerleştirebiliriz. Parfümümüz var. Güzel kokmamız için partilerde, e, arkadaşlarımızla buluştuğumuzda güzel kokular için bu parfümümüzü kullanabiliriz. Onu da ayak ucumuza koyuyorum ben. Evet, bence e, bu kısımda bu kadar malzeme kullanmak yeterli. Zaten diğer e, kalanlarda e, mutfak için, pardon, bir de tarağımız var. Onu unutmayalım. Tarağı da hemen Kurutma makinesinin yanına koydum. Diğer Barbie evimdeki malzemeleri de dilediğim gibi burada kullanabilirim. Ee, diş fırçasını alabilirim, diş macununu alabilirim, banyoya onları da koyabilirim. Ee, yatak odasında kullanmak istediğim başka parfüm, krem e, kutularımı da burada kullanabilirim. Kendi hazırlayacağım makyaj malzemelerini yine bu kutulara koyabilirim. Üstelik biliyorsunuz burada sandık biçiminde olan e, bir e, komodinimiz var. E, oraya da kıyafetlerimi koyabilirim. Dilediğim her malzemeyi orada saklayabilirim. E, mutfağa geçmeden önce banyoya konulacak havlumuzu da yerleştirelim. İşte tam bu bölüme asıyoruz. Hazır. Şimdi mutfaktayız. Mutfakta yine kutunun içerisinden çıkan iki adet sandalyemiz olacak. Onları yerleştiriyorum uygun biçimde. İki tane bardağımız var. Çaydanlığımız var. Böyle de koyabilirsiniz. Bir tenceremiz var. İki adet servis tabağı. Çatal, bıçak ve kaşıklarımız. Onları da yerleştiriyorum. Kaşık ve bıçak aynı tarafta, çatal diğer tarafta. İşte Barbie evimiz oyun oynamak için hazır. Benim yeni oyunumda Barbie bir tatile gider ve o e, bu muhteşem evde şahane bir yaz geçirmek için e, hazırdır. E, arkadaşlarını eve davet eder, e, kardeşleriyle birlikte havuza gider, denize gider. Maceralı bir yaz geçirecek diye düşünüyorum.